Dx bölü x çarpı x kare eksi 1 ifadesinin integralini nasıl alabiliriz? Burada şuna dikkat edelim. Bakalım. Mesela yazayım şu integrali aşağıya bir tekrar. İntegral ne? 1 bölü x çarpı karekök x kare eksi 1. Eğer ki şu x olmasaydı işimiz daha kolaydı. Onun 1 bölü x kare eksi 1 olursa nasıl çözüleceğini daha önceki videolarda göstermiştim. Bakın aslında böyle sorularda genellikle biz ne yapıyoruz? Üçgen çiziyoruz. Tamam mı? Yani bir yerlere tanjant teta veya sinüs teta veya kosinüs teta gibi şeyler dememiz gerekiyor ya. Bakın şimdi x ve karekök x kare eksi 1'i nasıl elde edebilirim bir dik üçgende? Önce onu düşünün. Şimdi her ikisini de elde edeceksem ben hipotenüs uzunluğuna x dersem, şuraya da teta diyelim ve buraya da 1 diyecek olsam karşıt kenar ne olur? Karekök x kare eksi 1 olur. Tamam mı? Bu durumda dikkat edin. X nedir? 1 bölü x kosinüs teta olduğuna göre x bölü 1 ne olacaktır? Sekant teta. Yani bu durumda ben değişken değiştirme uygulayacaksam x eşittir sekant teta diyeceğim. Ayrıca karekök x kare eksi 1'in de karekök x kare eksi 1'in de tanjant teta olduğuna dikkat edin. Tamam mı? Şimdi x eşittir sekant teta dedim. Her iki tarafın da türevini alalım. Dx eşittir sekant teta'nın türevi nedir? Sekant teta 1 bölü kosinüs teta olduğuna göre bunun türevini alırken nedir? Üstün türevi çarpı kosinüs teta eksi alt tarafın türevi kosinüs teta'nın türevi eksi sinüs teta'dır. Artı sin teta olacak çarpı üst taraf bölü kos kare teta. Bu da bize ne verir? Sin teta bölü kos kare teta. Sin teta bölü kos kare teta nedir? 1 bölü kosinüs teta çarpı sin teta bölü kos teta. Yani 1 bölü kos teta nedir? Sekant teta'dır. Sin teta bölü kos teta da nedir? Tanjant teta'dır. Çarpı d teta diyor. Şurayı silelim şimdi. Devam ediyoruz. Dx yerine ne diyeceğim ben şu anda? Sekant teta, sekant teta, tanjant teta, d teta diyeceğim. X yerine ne diyorum? X sekant teta'dır. Karekök x kare eksi 1 yerine ne diyeceğim? Tanjant teta diyeceğim. Tamam. O zaman benim integralim şu anda ne olacak? Dx yerine Sekant teta tanjant teta d teta diyorum. Bölü x yerine sekant teta diyorum. Karekök x kare eksi 1 yerine de tanjant teta diyorum. Şimdi bu integrali alırken dikkat edin. Sekant tetalar sadeleşir. Tanjant tetalar da sadeleşir. İntegralim ne oldu? D teta oldu. Bunun integrali de ne olacak? Teta. Artı c sabitini ekliyorum. Ben x'e sekant teta demiştim. X sekant teta ise teta ne olur? Arc sekant x olur. Arc sekant x artı c olur integralimiz. Veya bu şöyle de görülebilir. Sekant üzeri eksi 1 x artı c de diyebiliriz.